Bohçasına koyduklarım. Damat bohçasına da bir adet pike, bir tane çarşafıyla birlikte iki tane şöyle yastığını koyuyorum. Bir tane şu şekilde seccademiz var. Seccademizi de şöyle katlayıp bohçamızın içine yerleştiriyorum. Şöyle şu şekilde kanefçe işlemeli bir tane de masa örtüsü koyuyorum. Tekrar aynı modelden bir tane büyük havlusunu koyuyorum. Aynı modelden bir tane de küçük havlusunu koyuyorum. Seccade, örtü, havlu hepsi takım olarak aynı model. Şöyle tekrar lif takımı koyuyorum. Üçlü lif takımı 2 adet. Şu şekilde yerleştiriyorum. Bir tane çorap koyuyorum. Pijama takımı. İki tane şu şekilde gömlek koyuyorum. Bir tane atlet koyuyorum. Damadımız renkli giydiği için biz de rengi gri olarak tercih ettik. İki tane de iç çamaşırı koyuyorum. İkili de şu şekilde çorap koy bohçasına bir tane de şu şekilde bir tane damadımız için ayakkabı koyuyorum. Damadımız için birinci bohçamızı hazırladım arkadaşlar. Şimdi sıra geldi bohçamızı süslemeye arkadaşlar. Şöyle bir tane gülümüz var. Kurdaleli, bir tane de iğnemiz var. Şu iğneyle bohçamızın üzerine şuradan bir tane tutturuyorum. Aynı şekilde bir tane de karşı taraftan tutturuyorum. İğnelerimizi taktıktan sonra birinci bohçamızı şu şekilde tamamlamış oldum. İkincisi için de şöyle siyah bir kutu alıyorum. Kutumuzun içine ilk önce şöyle şu şekilde bir kemer cüzdan parfüm setimiz var. Onu yerleştiriyorum. Hemen yanına bir tane duş jeli koyuyorum. Bir tane şampuan koyuyorum. Bu şekilde bir tane tıraş jeli koyuyorum kutumuzun içerisine. Bir tane yüz ve sakal yıkama jeli koyuyorum. Bir tane diş macunu koyuyorum. Bir tane şu şekilde parfüm koyuyorum ayrıyeten yine. Diş fırçasını koyuyorum.
El ve yüz kremini koyuyorum. Saç şekillendirici koyuyorum. Şöyle şu şekilde bir tırnak makası seti koyuyorum. Nemlendirici koyuyorum. Bir tane balsam koyuyorum. Bir tane de tıraş sonrası losyon koyuyorum. Şu şekilde bir tane koltuk altı losyonu koyuyorum. Jilet takımını koyuyorum. Mendilini koyuyorum. Kol düğmelerini koyuyorum ve kapağını alıp kapatıyorum. Şöyle kapağını kapatıp bir tane 1 metre eni, 1,5 metrede uzunu bir tül ayarladım. Tülümüzün ortasına şu şekilde kutumuzu koyuyorum. Şöyle topluyorum arkadaşlar şu şekilde. İyice güzel bir şekilde tülümüzü topladım. Şöyle yarım metrede kırmızı kurdalem var. Kurdaleyi istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Şu şekilde bağlıyorum. Şöyle tülümüzün de şu uçlarını makas yardımıyla şu şekilde kesip düzelttim arkadaşlar. Kestim. Elimde şu şekilde bir tane de üzerine nazar boncuğu takıyorum. Damadımızın kutusunu da bu şekilde hazırlamış oldum.